Rüzgar gel. Anneciğim dur, ısırma oğlum. Gel. Yuvanı temizleyelim. Cici yapalım. Gel çık dışarı. Aferin benim oğluma. Yerim seni ben. Rüzgar. Anneciğim. Oğlum yuvanı temizleyelim. Yuvanı temizleyelim. Hayır çık çık. Çık oğlum. Çık. Mamalar koyalım. Suluğunu temizleyelim. Su koyalım. Değil mi anneciğim? Bak. Ay kaka yapmış oğlum hep. Hep kaka yapmış. Kaka. Kaka yapmış oğlum. Hayır. Oradan çıkar mısın Rüzgar? Hayır. Ben sana maydanoz getireceğim. Hayır anneciğim. Çık. Çık oğlum. Çık. Seni boklu seni. Hayır. Rüzgar. Rüzgar. Anneciğim. Bu kakalar ne oğlum? Ha? Bak. Aa, ne yapmış ya? Ne yapmış kakalı oğlum benim ya? Ne yapmış? Şimdi tertemiz yapalım oğlumun yuvasını. Buna su dolduralım mı Rüzgar? Rüzgar. Çıpı çıp yapacağım mı? He? Banyo yapacağım mı oğlum? Su koyalım mı buna? Küvete. Hayır, hayır, hayır. Hayır oğlum. Aa, <laughs> hayır Rüzgar. Rüzgar çık. Çık kaka onlar. Eşek seni. Kaka oğlum onlar. Gelme buraya. Gelmiyorsun. Hayır. Git bakayım. Git. Hayır. Gelmiyorsun. Hayır. Gel buna gir. Gel küvetine gel. Gel. Yerim seni ben. Seni yerim ben. Kaka onlar kaka. Kaka onlar. Kaka. Yerim seni. Rüzgar. Rüzgar. Mamalarını bitirmiş benim oğlum. Mamalarını bitirmiş. Ham yapmış hepsini. Oğlumun kaplarına mama koyalım. Maması olsun. Suyunu temizleyelim. Rüzgar. Rüzgar. Bundan su içer misin oğlum? Rüzgar. Su içecek mi oğlum? Gel. Ah. Ah. Su. Su Rüzgar. Rüzgar su. Anneciğim su. İçecek mi oğlum? Ay. İçmeyeceğim. Al. Rüzgar. Suluktan içeceğim mi anneciğim? Yerim ben seni. Rüzgar şişeden içeceğim mi? <laughs> Gel. Suluktan. Suluktan. Yerim ben seni ya. Şişeyi tanımadı. Ama bardak olsa içer. Ah, geldi şişeye. Hayır hayır ısırmak yok. Rüzgar. Isırmıyorsun oğlum. Çok yaramazsın anneciğim. Bak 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 bak. Akrobasi hareketler yapıyor ya. Akrobasi oğlum benim ya. Akrobasi kuş oğlum ya. Yerim seni. Yerim seni.
Şimdi Rüzgar'ın sarı bezimizi alalım. Kakalı küvetini yıkayalım bakalım. Tertemiz yapalım oğlumun yuvasını. Bir de su dolduralım. Bakalım Rüzgar banyo yapacak mı bu sefer? Kakaları gelmiş ya. Kakaları yiyecek sanki. Seni yaramaz Rüzgar seni. Seni yaramaz seni. Tertemiz olacak ama oğlum yuvası. Ha. Temizlendi ama bak. Bayağı tertemiz yaptık. Evet, Rüzgar'ın küveti tertemiz oldu. Şimdi biraz su dolduralım. Deneyeceğiz bakalım girecek mi? Rüzgar, anneciğim. Bunu suyun içine koysam gelir misin oğlum? He? Gelecek mi oğlum? Gel. Gel. Rüzgar gel. Atla. Atla anneciğim bak. Burada maydanozlar. Rüzgar bak. Gel. Hadi bakalım. Rüzgar. Rüzgar bak. Bak. Bak anneciğim. Bak. Gel. Gel. Burada burada. Burada gel. Atla bakalım. Aferin oğluma. Aferin benim oğluma. Yerim seni. Gel. Gel. Gel anneciğim gel. Bıcı bıcı da yaparsın. Hadi gel. Gel bak burada. Rüzgar gel çabuk. Çabuk gel maydanoza çabuk çabuk. Aferin sana ya. Aferin benim cici kuşuma ya. Ya yerim ben seni. Fıstığım benim. Kuş oğlum benim bu ya. Allah'ım ya Rabbim. Aferin. <laughs> Aferin sana. Aferin oğluma. Oğlum mamalarını da koyayım. Değil mi anneciğim? Gel. Gel anneciğim gel. Gel. Hadi atla küvetine. Rüzgar. Rüzgar gel. Bak maydanozlar burada bak. Bak. Aferin oğlum. Aferin anneciğim.
Rüzgar, mamamız bitti. Sana mama almamız lazım. Mamamız bitti anneciğim. Hı, tertemiz yaptık. Su da dolduralım. Atla oğlum. Küvete atla Rüzgar. Rüzgar. Atla anneciğim. Hadi küvete gel, kafesin içinde silelim. Rüzgar. Rüzgar. Atlasana. Rüzgar. Hadi gel. Ama çık dışarı, dışarı çık. Dışarı çık, gel. Gel. Hadi sileceğim ben. Kafesini sileceğim. Rüzgar gel. Gel. Gel anneciğim gel. Gel cici kuşum. Gel. Hadi bıcı bıcı yap gel. Gel, maydanozlar burada Rüzgar, bak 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 bak. Gel. Gel. Rüzgar. Anneciğim. Rüzgar. Gelir misin buraya? Ne oldu yani? Islandı sadece Rüzgar. Gel buraya. Niye kaçıyorsun banyodan? Rüzgar. Rüzgar. Gel. Gel bak. Aa. Zilim burada Rüzgar. Anneciğim.